Aren ve Eymen'in Gizli Bahçe Macerası. Bölüm bir. Işıltılı Kapı. Eymen on bir yaşında, her zaman küçük kardeşi Aren'i koruyan, sakin ve bilge bir çocuktu. Aren ise sekiz yaşında, merak dolu gözleriyle dünyayı keşfetmeye hazır bir yüreğe sahipti. Bir yaz sabahı dedelerin bahçesine vardıklarında kuş cıvıltıları arasında gizemli bir ses yankılandı. Hafif bir miyavlama, çalılıkların arasında titreyen küçük bir kedi yavrusu. Yaralıydı. Eymen diz çöktü. Sessizce fısıldadı. "Sana yardım edeceğiz." Aren ise kediye sevgiyle uzandı. Tam o anda kedinin ayaklarının dibinde toprak ve yapraklarla örtülmüş eski bir kapı belirdi. Merak çocukların kalbini sardı. Eymen kapıyı hafifçe araladı. Gözlerine inanamadılar. Karşılarında ışıl ışıl, yemyeşil ağaçlarla dolu büyülü bir bahçe uzanıyordu. Doğa onlara gizemli bir macera sunuyordu artık. Bölüm iki. Yeni dostlar ve ilk sırlar. Yemyeşil bahçenin içinde ilerlerken Aren ve Eymen kendilerini büyülü bir sessizliğin içinde buldular. Kuşların neşeli şarkıları ve hafif bir rüzgar yaprakların arasından usulca süzülüyordu. Birden parlak tüyleriyle küçük bir kuş yanlarına kondu. Gözleri sanki onlara bir şey anlatmak ister gibiydi. Eymen, "Belki de burası doğanın sırlarını saklayan gizli bir yer," dedi fısıldayarak. Aren merakla kuşa baktı. "Bize bir sır vermek istiyor gibi," dedi. İkisi doğaya ve hayvanlara olan sevgileriyle bu yeni dostun izini sürmeye karar verdiler. Fakat bahçede saklı olan sırlar onları hem şaşırtacak hem de koruyacak küçük sihirli dostlarıyla tanıştıracaktı. Macera yeni başlıyordu. Bölüm üç. Sırlar ve Cesaret. Büyülü bahçenin derinliklerinde Eymen yaprakların arasından gizemli bir ışık gördü. Adımlarını hızlandırdı. Aren ise onun peşinden heyecanla geldi. "Burası sırlarla dolu bir yer," dedi Eymen. "Ama korkacak bir şey yok. Biz birlikteyiz." Aren başını salladı. Gözlerinde cesaret parıldıyordu. Birden büyük bir meşe ağacının gövdesinde parlayan küçük bir kitabı fark ettiler. Kitap doğanın bilgeliğiyle dolu gibiydi. Sayfalarını açtıklarında kendilerini daha büyülü bir maceranın içinde bulacaklarını anladılar. Kalplerinde erdem ve dürüstlükle yeni sırları keşfetmeye hazırdılar. Bu yolculuk onları daha da yakınlaştıracaktı.
Bölüm dört. Güven ve Dayanışma. Büyülü kitabın sırrını taşıyan sayfalar Aren ve Eymen'e birbirlerine güvenmenin önemini fısıldıyordu. Bahçedeki sessizlik kalplerindeki cesaretle doluydu. Bir anda karşılarına minik bir nehir çıktı. Su berrak ancak kaygan taşlarla doluydu. Aren biraz tereddütle adım attı. Eymen kardeşine destek olmak için hemen yanında yürümeye başladı. "Birlikte her engeli aşarız," dedi Eymen sıcak bir gülümsemeyle. Aren cesaretle karşılık verdi. Bu an onların dayanışma ve yardımlaşmanın ne kadar güçlü bir bağ olduğunu öğrenmelerine vesile oldu. Bahçe sırlarını açmaya devam ediyordu. Bölüm beş. Sevgi ve Doğanın Sırrı. Gizemli bahçenin kalbinde Aren ve Eymen yardım ettikleri yavru kediyle birlikteydiler. Artık küçük dostları tamamen iyileşmişti. Bahçe onları doğanın sevgiyle korunduğunu fısıldıyordu. Eymen, "Doğaya saygılı, erdemli ve dürüst olmalıyız," dedi. Aren başını sallayarak "Ve her zaman yardım etmeyi unutmamalıyız," diye ekledi. Kapıdan çıkarken kalplerinde yeni bir sevgi ve sorumluluk hissi vardı. Artık biliyorlardı ki gerçek macera içinde iyilik ve sevgi barındıran bir yolculuktu.